Evet, az önce birisi videoyu bok etti. Bak onlar o makul şeyi de görecek kardeşim. Onlar o makul şeyi de göreceğiz. O da hepsini tek tek ifşalayacağız. Sakin olalım. Şimdi bir tane boktan bir oyunu daha inceleyeceğiz. Dedim ben bilinmedik oyunlar tanıtacağım bu kanalda. Altı abonemle neyi tanıtırsam. Oyunumuz böyle Mario tarzı. Super Mario'ya fight atar yani. Fight atabilecek düzeyde. Mesela meselası yok aslında. Altınları almak için oradan gitmek gerekiyor ama ben oradan gitmeyeceğim. Çünkü altınları niye alayım ki? Almamak var. Değil mi? Sonra pişman olacağım bu kararımdan ama. Bu arada bu oyunun müzikleri çok güzel. Bunlar değil mi yani? Karşı olanlar varsa bunu da düşünsün karşı. Bu arada bazılarına kendi kendime videoyu bok. Mesela bak bir şey söylüyorum. Sonra onu beğenmiyorum. Ya siktir diyorum. Oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Bu arada bu bölümü de geçeceğim. Acayip prolum lan. Bu oyunda da online map'ler var bu arada. Hep bu arada yani. Böyle daha hızlı gider bak. Pro taktiği. Size de pro taktiği. Abiden pro taktiği size. Geçti. Mal, mal oldu lan. Ve bu hoşuma gitti. Lan. Bu arada... Neyse bu sefer bu arada yok. Bu sefer bu arada yok. Geç baba. Pro'lar bekler bak. Pro olmanın en büyük özelliği nedir? Size söyleyeyim mi? Beklemesidir. Pro'lar bekler. O yüzden ben beklemeyeceğim. Ve öleceğim. Bu bölümden daha sonra hesaplaşacak video dışında. Bak bu map de kolay. Salak salak mapler yapmayın, tamam mı? Yaparsanız geçerim çünkü.
Onlar sadece ısındırmaydı, tamam mı? Daha normal bir kişi. O yüzden ben öyle demeyeceğim. Ama farklı bir bahane de bulamıyorum. Yine bir ısınma turu. Bir canım kaldı ya. Bu arada canların dolması için tekrar süre beklemenize gerek yok. Ebenizin köyüne kadar ölün. Bu map'ler ya üç dakika olmuş. Bu oyunda bayağı map var. Hepsini on dakika içinde tanıtmam gerek. En fazla otuz dakika yani. Lan! Sen sinir edemezsin. Sen sinir edemezsin. Sen sinir edemezsin kardeşim. İyi videoda kırk dakika olur. Olur mu lan? İyi bütün map'leri geçen ben de video kırk dakika olur. Merdiven çıkışı efektine sokayım. Konuşma özürlü oldum orada. Demiş. Biz zaten şeref özürlüsüz kardeşim. Hadi eyvallah. Bu lafın üstüne bölümü geçin. Havalı oldu, evet havalı oldu. Ya çöl müziğine bıktım ama ha. Tam çöl müziği yanlış. Şimdi burası çok riskli. Dermişim. Hiç riskli değil. Burayı böyle kolaylıkla geçebilirsiniz. Ama burası riskli, ondan emin olun. Dur onu alacağım. Ama aç gözlülüğümün yüzünden tabii ki öleceğim. Ya şu mayınlar olmasa ne yapacağımı biliyordum ama. Neyse öldüm. Gömmeyi unuttular. Geri geldim kardeşim. Ama fuck you. Aa onlar başka video, onlar başka. Görmediniz mi? Görmediniz. Görmediniz. Edit yapabilseydim eminim orayı editlerdim. Ya bu oyunun müzikleri ne bu kadar güzel. Bu oyunun yapımcısı müzisyenmiş belli. Ama sonra orada ben değilim. Fuck you.
Naomi! Lan! Bazen ne isteme sesimi incelt. Bana ne diyeceğiniz bilgilerde bulunuz. Direkt gidiliyor musun yalan? Oh. Burada ölürsen var ya, babaannene selam söylem. Ya bu oyunu müzikler. Hmm, telif yemem. Gerçi hiç telif yemedim ama. Gecenin müziği de telifliydi galiba. Dur, asıl şöyle olması gerekiyordu. Ama olmadı değil mi? Bu müzik varken sinirlenmek yok. Altınlar sikim nedir şu an? Ne yapıyorsun lan? Bak şunun böyle olması gerekiyor. Adalet dediğimiz dünya şu an sikimde değil. Çünkü ben ben değilim. Aman bu oyunu oynarken şarkı söylememe gerek yok. Bu oyunun şarkısı dört dörtlük zaten. Pardon müziği. Der misin ben pardon der miyim lan? Ölürüm de pardon demem. Bu video kesin bir saati bulur. Ya reklamına soksunlar onlar başka video. Yine güzel bir müzik. Ama bence düşünen insanın müziği daha güzel. Değil mi? Şimdi bu ayı nasıl geçeceğiz? Böyle geçecek misiniz? Ananı öldüklerimi takmıyorum çünkü takarsam video elli dakika olacak. Ya bu müzik güzeldi, bunu sevmedim be. Ya zıplangaç senin zıplangaç. Bundan sonra zıp, zıpla zıplangaç diyeceğim. Çünkü canım öyle istiyor kardeşim. Canım öyle istiyor kardeşim. Lan zıplangaç bak. Bak yapıyorum.
Bak yapıyorum. Bu bölümü geçeceğim. Sakinim ben. Burada oyun çok güzel. Sakinim ben. Bu oyunu geçeceğim. Hızlı hızlı. Yok ya da götüm korktu götüm. Hızlı hızlı. Sakinim ben. Sesim kesin kameraya bok gibi geliyordu.
Kidoodle T V is a family-centric, safe streaming service for kids.
Neyi oynadık biz? Bu güzel değilmiş. Bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Bu ya Rock gibi. Bu da YouTube yok skis var. Ayrıca map'i de bok gibi zaten. Böyle map mi olur amına? Hasto. Bak yapıyorum. Canım bir tane kadar vadem var bak. What? Bu arada time da varmış. Bu oyunda da online map'ler var. Onun da videosunu çekeceğim de. Onda da deli olacağım kesin. Bak yapıyorum. Yapıyorum bak. Bak. Ama bunu da sevmedim. Bunu da se Ya bir dur, video çekiyoruz be. Videoyu yine bok edersen. Aman direkt buradan git işte ya. Map'in yapımcısı bunu hesaplayamamış. Daha doğrusu hesaplamak istememiş. Kıskanıyorum yani. Oyun müziklerini kıskanıyorum. Yalnız onu nasıl geçeceğiz? Bak avantaj avantaj kardeşim, bunlar hep hi... Tamam. Olabilir. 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 Olabilir ne lan? Bundan sonra olabilir ya da olabilir diyeceğiz. Çünkü canımız öyle istiyor. Benim istiyor, sizin istemiyor. Siz de derseniz deyin, demeyecekseniz canınız cehenneme. Adaletli değilmiştim ya. Son sikimde değil. Çünkü ben Anlıyorum ben aslında değil. Ananı, ananı, ananı kökünden. on iki dakika oldu bile ya. Kaçıncı? Daha ikinci de miyiz? Ha, üçüncüye geçtik. Tamam, hepsine bakıp çıkacağım. Bu böyle zamanla yazdığımız bir map. Ananı. Dümdüz koşacağız burada, yağdıracağız. Ve böyle kazanacağız. sekiz saniyede geçti. Bu çok kolay böyle. Velet işi. Buradan çıkıyorsunuz ve... Burada bile öldüm. Neyse boş ver. Öyle bir bölüm işte. Bu da zor bir bölüm belli. Hızlıca yetişeceğim. Hadi lan, seçtiklerimi oynayacağım sadece. Hadi burada bir challenge varmış. Tabii ki başaramayacağımız bir challenge. Resmen üstüne oturdum ya. Ya üstüne oturmayı bırak artık. Bak orada troll yapmış. Dur, zaman gidiyor. Bunu bir videodan çalmış. O kadar eminim ki şu an. Neyse burada yine bir challenge'ımız var. Ben basılı tutunca zıplıyorsun. Neyse. Bana ne diyeceğimiz bilgilerde bugün ağzını kırayım. Bu bölümü geçmeden video bitmeyecek diyeceğim. Video beş saat olacak. Bak yapıyorum. Ama yine de diyeceğim. Yine de diyeceğim abi. Bir defa da beş saatlik video yükleriz. on dakikayı doldurdum ya. Reklam koymayı bilmediğim halde on dakika hesaplayışım. Bu nedir peki? Cat Mario var burada. Lanet gelsin.
Burada yine bir çallangamız var. Tabii ki basamayacağımız bir çallanga. Lan basacaktım lan. Lan ne ara uçan mı gitti? Canın canım oyunu ya. Reklam ne geldi zaten. Canım canım. Bu şeyler de göstereyim. Bunları da göstereyim. Random bir tane seç bakayım. Tamam. Bu bölüm geldi. Oyna bu bölümü. Şu resimlayıcımız var. Oha, istediğin parkur seç. Bu en kolay ya, bunu seçelim. Pardon, en zoru. En zoru. Şurada niye bu kadar yavaş ilerliyor? Hadi bunu geçin ya. Bunu da geçemezsen yani. Bak böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. O kadar basit. Yok, en basiti şuymuş. Eğer size de böyle bir bölüm geldiyse ve hangisinden gideceğinizi bilmiyorsanız kesinlikle buradan gitmelisiniz. Çünkü neden gitmelisiniz? İşte bu yüzden gitmelisiniz. Neyse. Ve video biter. Dermişim. Error verdi. Error vermese bitirmezdim ama. Ondan emin olun.